Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Öncelikle YouTube kanalıma abone olmayı unutmuyoruz ve bildirimleri açıyoruz. Bu vlogda sizlere görüntülerle bir sürpriz anımı anlatacağım. Onun için vlogumun adı Operasyon Sürpriz. Haydi bakalım, Operasyon Sürpriz adlı vlog başlasın. Sizleri ben geçmişe götürmek istiyorum. 26 Ocak 2017. Birkaç iş için Türkiye'ye gitmem gerekiyordu. Biletimi aldım 3 hafta önce ama hiç kimseye söylemedim. Söylemedim derken annem, kardeşlerim biliyordu tabii ki. Ama Türkiye'dekiler bilmiyor. Ta ki bir hafta öncesine. Benim İzmir'de bir kuzenim var. Onu aradım. Arıyorum. Düt çalıyor. Kuzen, ne yapıyorsun? İyiyim diyor. Sen ne yapıyorsun? İyiyim. Şu anda ben Adnan Menderes Havaalanı'nda olsam ne yapardın dedim. Hemen seni gelip alıyorum dedi. Yok yok dedim. Kalsın. Haftaya bu saatte ben Türkiye'ye geliyorum. Beni o zaman alabilirsen çok memnun olurum. Kuzen de diyor. Tabii ki. Neyse hadi görüşürüz. Ha, kuzen bir dakika. Sakın hiç kimseye söylemiyorsun. Hiç kimse bilmiyor. Bir tek sen ve benim aramda. Çünkü heyecanlandım. Sürpriz yapacağız. Tamam kuzenim diyor. Kapattık. Kapatıyorum. Kapattım. Valizlerimi hazırladım. Her şeyimi kontrol ettim. Her şey var mı yok mu diye. Ve yola koyuldum. Tren istasyonuna doğru gittim. Holland Spoor. Oradan Schiphol'a giden trene bindim. Bu arada bu vlogda çektiğim videolar canlı yayındı. Facebook üzerinden canlı yayın yapıldı. Canlı yayın yapılma esnasında videoları dışarı için kapattım. Yani bir tek ben görebiliyordum. Çünkü ben sürpriz yapacağım. Şu anda sırada trende çekilmiş bir videomuz var. Ona önce bir bakalım. Ondan sonra devam ederiz. Evet efendim, merhabalar Ümit Uyanık. Şu anda size göre kapalı ama bana göre açık. Şu anda trendeyim. Türkiye'ye doğru gidiyorum.
Sürpriz yapacağım. Yakında sizin için de açacağım. Siz de göreceksiniz onu. Haydi bakalım. Maceramız başlasın. Hepinizi öpüyorum. Schiphol'a geldim, bavullarımı verdim, güvenlikten geçtim ve uçağa doğru ilerliyorum. Uçağa bindim ve gidiyorum. Uçak bu arada İzmir'e vardı ve kuzenim beni almaya geldi. Kuzenimi görünce kuzenimi koştum. Klasik Türk filmdekiler gibi yavaşlatılmış gibi böyle koştum koştum, kuzen koşuyor. Ortada buluştuk abi, bir sarıldık. Hasret giderdik. Biz taksiye bindik, evine gittik. Sırada o akşam gece çektiğim görüntüler geliyor ekrana. Onu izleyelim. Ondan sonra gene sohbetimizi kaldığımız yerden devam ederiz. Evet efendim, Güzel Yalı'dan merhabalar, saygılar, sevgiler. Operasyon sürpriz devam ediyor, tüm hızıyla devam ediyor. Maceramız İzmir'de devam ediyor.
Merhabalar efendim. Operasyon Sürpriz'de Ümit'le ben Ümit'e yardım ederekten her şey güzel. Ümit'le kavuştuk. Güzel Yalı'dayız. Operasyon Sürpriz devam edecek.
Evet. Ertesi gün kahvaltımızı yaptık ve bir video daha çektik. O videoda neler demişim. Merhabalar efendim. İzmir Güzel Yalı'dan, değil mi?
Tekrar sevgiler.
Tekrar sevgiler, saygılar. Daha demin Emregilleri aradık. Hiçbir şey haberleri yok daha. Birkaç kişinin haberi var ama Emregillerin daha haberi yok. Akşam bomba bir sürpriz onları bekliyor. Bomba demeyelim. <laughs> Sürpriz onları bekliyor. Videoda demişim ki birkaç kişinin haberi var. O da dayım ve yengem. Onlara haber verdik. Onlar da şaşırdılar tabii ki. Hani Ümit kışın ortasında Türkiye'de. Ama tembih ettim onlara. Sakın kimseye söylemeyin dedim. Sürpriz yapacağım dedim. Videoda dediğim gibi Emregilleri de aradım. Sanki Hollanda'daymışım ki gibi davrandım. Dedim ki onlara, bugün yarın tatilim. Ne güzel Scheveningen'de Pier'de çayımı aldım, kahvemi içiyorum dedim. Denize bakıyorum dedim. İyi yapıyorsun dedi. Siz ne yapıyorsunuz dedim. Biz de çalışıyoruz dedi. Eniştemden de konuştuk. Hepsinden konuştuk. İyiler de Allah'a şükür. Ama hiçbir şeyden kuşkulanmadılar. Aykut'la eve vardık. Ümit, sen sürpriz yapacaksın da sana sürpriz olmasın. Hani sen oraya gideceksin. Kimse yok evde. Tabii onu da düşünmek lazım. Düşün Ümit, düşün Allah, düşün onu nasıl Acaba dedim yengemleri aratsam ve biz akşama sizi yemeğe falan bir şey oturmaya gelsek desem olur mu dedim. Aykut dedi olmaz. Şimdi Ülkü teyzem biliyorsun hazırlık yapar. O da doğru. Hani yapmasın. Nasıl bir şey, nasıl bir şey derken aklıma bir plan geldi. Sırada evde çekilmiş bir görüntümüz var. Önce onu izleyelim. Ondan sonra o güzel planı anlatacağım. Daha demin Emre'leri aradım. Ülkü teyzemi aradım. Güzel bir bahaneyle evde olduklarını olmadıklarını öğrendim. Bayağı bir eğlenceli geçecek. Allah nasip ederse saat 8'lerde, 8.30'larda Pamukören'deyim. Ve büyük sürpriz o zaman. Asıl kafamda neler var neler bir bilseniz. Evet arkadaşlar, izledik videoyu. Zaten dedim Ülkü teyzeyi aradım. Bir bahaneyle evde olup olmadığını öğrendim. Ama nasıl öğrendim? Sırada geliyor. Hazır mısınız? O dönemde başka bir kuzen bir rahatsızlık geçirmişti. Şu anda kendisi iyi, Allah'a şükür. Teyzemi gizli numarayla aradım ve teyzem açtı. Arıyorum bir dakika. Ha, gizli değil mi? Hekki 31 2, ondan sonra numara. Evet. Çalıyor. Alo teyze, merhaba, ben Ümit. Ha, ne yapıyorsun? Ha, iyi misin? Şey, kuzenim nasıl? Bir de rahatsızlık geçirmişti. Nasıl, iyi mi? Ha, çok iyi. İyi, tamam, Allah'a şükür. İyi olmaya çalışıyor. Allah'a şükür. Ha, tamam. Teyze, şey diyecektim. Akşama evde misiniz? Biz sizleri özledik. Ailecek bir Facebook'tan görüntülü konuşalım. Ha, akşam evdesiniz. Ha, tamam. Annemgiller şu anda yok da akşama görüşelim sizlerle. Annemi aratacağım Facebook'tan. Ha, tamam. Tamam teyze. Hiç ben de ne yapayım? Sayfını geldim deniz kenarına yani. Çayımı içiyordum. Gel beraber olsun teyze. İnşallah bir gün Hollanda'ya gelirsen beraber içeriz. Söz veriyorum sana. Tamam teyze. İyi teyze, kendine iyi bak. Hadi görüşürüz. Bye. Kapattım telefonu. Aykut bana baktı ve dedi ki, kuzen senden korkulur. Ben de dedim ki korkun benden, korkun, korkun.
Eşyalarımı topladım ve Aykut'la birlikte tren istasyonuna doğru yol aldık. Tren istasyonuna geldiğimizde ben Aykut'a dedim ki Aykut, bizim bir yakınımız var. Tren şefi olarak çalışıyor. Bir bakayım o trende mi? Trendeyse bir selam vereyim dedim. Aykut dedi tamam hadi gel trenin en önüne doğru gidelim dedik. Gittik trenin en önüne doğru. Ve tabii ki o abi oradaydı. Selam verdik, sarmaştık. Ne yapsın Ümit dedi. Ne yapayım? Türkiye'ye bir geleyim dedim. O iyi yapmışsın dedi. Kimsenin haberi yok dedim ha. Ha iyi dedi. Sürpriz yapacaksın. Aynen öyle. İyi bakalım. Hadi geç atla. Dedim abi ben bilet almadım. Biletimi alıp geleyim ondan sonra. Bana baktı. Ben varken bilet mi alırsın sen dedi. Atla dedi. Misafirimsin dedi. Allah razı olsun dedim. Allah tuttuğunu altın etsin dedim. Neyse trene bindik. Daha doğrusu Aykut'tan önce vedalaştık. Ondan sonra trene bindim. Valizlerimi sağ olsun abi yardım etti. Allah razı olsun kendisinden. En öne geçtim. Normalde VIP yeri orası. Yani hiç kimse oturamaz ama sağ olsunlar beni kabul ettiler. Ve çok güzel de ağırladılar trende. Trende çekilmiş bir videom var sırada. Onu önce bir izleyelim. Ondan sonra sohbetimizi kaldığımız yerden gene devam ederiz. Merhaba efendim. Operasyon sürpriz devam ediyor. Şu anda Çamlı'yı geçtik. 2 saat falan zamanımız kaldı. Büyük sürprizi açıklamak için. Saçlarım artık dikelmiş. Yolculuk kusura bakmayın. Evet, bizi takip edin. Yakında bu videolar online gelecek. Haydi bakalım. Maceramız devam ediyor. Düşündüm taşındım. Kışın ortasında. Pamukören'de oturanlar bilir. Tren istasyonuyla teyzemin oturduğu yer 2 kilometre. Kışın ortasında akşam saat 8.30'larda Pamukören'e varacağım. Karanlık. 2 valiz. Ben nasıl gideyim yukarı abi? Bir çözüm bulalım. Düşün Ümit düşün. Ne yapabilirsin? Tren bu arada Aydın'ı geçti. Vaktim azaldı. Düşün Ümit düşün. Biliyorsunuz. Ümit'in aklına gene bir hain planı geldi. Eniştem. Eniştem geldi aklıma. WhatsApp'a aldım. Enişte ne yapıyorsun dedim. Eniştem dedi ne yaparım Ümit? Evdeyim işte. Yalnız mısın enişte dedim. Yalnızım dedi. Yanımda kimse yok dedim. Tamam dedim. Enişte birazdan ben seni arayacağım ama sanki arkadaşımmış gibi davranacaksın. Tamam dedim. Neyse eniştemi aradım. Arıyorum.
Çalıyor. Düt. Enişte merhaba, çaktırma ben Ümit. Beni saat 8.30'da Pamukören tren istasyonundan alabilir misin? O da aynen bunu diyor. Yemek yiyorum ben, kapat lan telefonu, bir daha beni arama. Nasıl arkadaşlar? Ben de anlamadım. Neyse kapattım. Enişte dedim tamam, mesajı aldı. Evet, sıra geldi benim evamlı kuzenime. Ona da yazdım. Bu arada tren Nazilli'de. Nazilli'ye varmak üzere ya da Nazilli'deydi. Emre dedim ne yapıyorsun? Hiç ne yapayım, Obama gideceğim. Bu arada arkadaşlar Obama bilmeyenler için Pamukören'de bir lüks restoran. Mutlaka gidin, yemekleri güzel. Her neyse hikayemizi geri dönüyoruz. Ben Obama gideceğim. İyi dedim, sen evde dur. Yok oğlum, ben çalıştım bütün gün, stresim var. Atacağım stresimi, Obama gideceğim. Ne evde durayım ben? Oğlum dedim evde dur. Büyük sözü dinle. Demez olaydım. Harbiden. Emre beni aramasın mı? Emre beni arıyor. Şimdi ben düşünüyorum. Emre telefonu alsa. Şimdi ben düşünüyorum. Telefonu alsam tren sesi var. Tıkır tıkır tren, biliyorsun Türkiye'deki trenleri. Yani sesler geliyor. Almadım telefonu. Emre çıldırıyor. Oğlum aç telefonu diyor. Niye öyle dedin? Emre arıyor beni abi. Pişman oldum dediğimi. Arıyor arıyor, açmadım. Benim kuzen öyle evamlı ki. Ta Hollanda'ya kadar aradı. Anneme kadar aradı abi. Annem dedi ne yaptın oğlum Emre'ye? Anne bilseydim böyle yapar mıydım dedim. Aç, telefonları açmıyorum. Şimdi tren sesi kaç dakika kaldı? 10 dakika kaldı. İyi tamam, sürprizi bozmam dedi. Her neyse bir ara artık telefon arama kesildi. Tren Pamukören'e vardı. Trenden indim. Abi valizlerimi yardım etti. Vedalaştık abiyle. Eniştem beni bekliyor. Oo Ümit, ne güzel sürpriz böyle. Hoş geldin dedi. Hoş bulduk dedim enişte. Dedim mi? İyi de hayırdır sen nasıl çıkabildin evde? Evde soda kalmamış. Normalde ben çocukları gönderirim ama dedim ben bir hava alayım. Teyzem de hemen birkaç sipariş daha verdi. Yani öyle çıkabildim. İyi, iyi bakalım. Ne güzel. Eniştemle kavuştuk. Sırada bir minik videomuz var. Onu önce bir bakalım. Ondan sonra kaldığımız yerden gene devam ederiz. Pamukören'den hepinize merhaba. Operasyon sürpriz tam hızıyla devam ediyor. Hiç kimsenin haberi yok. Veli işte beni aldı. Birazdan güzel bir sürprizle karşılaşacağız.
Bizi takip edin. Macera başlıyor. Asıl macera şimdi başlıyor. Haydi bakalım. Heyecanlıyım. Arkadaşlar hazır mısınız? Fazla heyecanda bekletmeyeceğim sizi. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Macera başlıyor. Sırada Facebook'ta canlı yayına yaptım ama bu canlı yayını açtım herkese artık ve hep birlikte sıradaki videoya bakıyoruz. Evet efendim, merhabalar, ben Ümit Uyanık Hollanda'dan. Şu anda istikamet Pamukören Ülkü teyzemin evine gidiyoruz. Hiçbir şeyden haberi yok. Bakalım Face'ten bakıyor mu? Hiçbir şeyden haberleri yok. Haydi bakalım.
Ya Allah, ya Bismillah.
Ya Allah bismillah. Haydi bakalım, eniştem beni aldı. Haberleri yok. Emre Üçler bakıyor ve öğrendi benim geldiğimi. Emre'cim bak burada görünüyor enişte.
Nereden bakıyor?
Emre'cim ne haber? Kara yılanın geldi lan.
İn.
Kara yılanın geldi. Aşağı in bakalım.
Nasıl gelsin yani?
Enes'i gelsin. Haydi bakalım. Sürpriz bozuldu. Sürpriz. Emre Bey. Şoka girdiler herhalde. Emre Bey. Aşağı in. Evet. Evet. Geliyoruz efendim. Kapının önündeyiz. Bir zili basıyoruz artık. Hangi zil bilmiyorum. Bir zili bastık. Evet.
Gel gel. Eşyalarını mı?
Geliyorum. Kapıyı aç, kapıyı aç. Açılmadı. Hala live'deyiz. Eşyalar alacağım. Evet, bakın karşımda kim var?
Ulan uyuz herif.
Evet, dur. Gel. Bakalım kimler var? Işığı aç, ışığı. Işığı aç. Evet, sonunda kavuştuk. Aykut'cum, planımız her şey planladığım gibi oldu.
Senin haberin var mıydı? Ana! Ya bana ne çıkar?
Dur bakalım, dur.
Bana.
Dur.
Kuzum mu gelmiş benim?
Evet.
Ulan Ümit, ulan yüreğimi indirdin be. Bir şey oldu sandım birine be.
Gel lan gel hadi. Gel.
Çıkma dışarı, büyük sesi dinle de ya. Biz de bir kötü haber verecek sanıyoruz.
Yok.
Allah cezanı.
Ne haber Enes'ciğim? Ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet. Aykut'cum planımız tamamen başarılı geçti.
<laughs> Ay, canım benim.
Bak Ülkü teyze burada. Bak.
Ulan Ümit.
Bak.
Öldüreceğiz.
Hadi anne. Biz kavuştuk teyzemle. Selamlar Pamukören'den. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay. Kalpten götürüyordu beni. Hadi görüşürüz.
İşte arkadaşlar hayatımda en güzel yaptığım sürprizlerden bir tanesi. Emre Bey'den sonra öğrendim ki yani Emre Bey odasını çekilmiş, odasını kapanmış ve bana çok güzel ifadelerde bulunmuş. Teşekkür ediyorum kendisine. O zannetmiş ki bizim büyüklerimize bir şey oldu veya kötü bir haber alacağım zannetmiş. O yüzden bayağı çileden çıkmış. Hani ben de dedim anneme Hollanda'ya aradığın sesi nasıldı? Nereden bileyim oğlum ben? Sen beni tanımıyor musun diyor. Tanıyorum diyor. Ama seni evde tutmam lazımdı oğlum dedim. Hani obamdan geri çağıracak olmaz. Sürpriz olsun dedim. Ama güzel bir sürpriz yaptık. Bir vlogun sonuna daha geldik arkadaşlar maalesef. Beğendiyseniz vlogumu beğenmeyi unutmuyoruz. Ve tabii ki beni desteklemeyi de unutmuyoruz. Onun için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. O güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.